Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Hayat kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Artık annenle seninle bir şeyde Ufuk kızım biraz rahatsız onun midesinden karnından.
Aynen.
Ben şey ettim, ablanla şey ettim. Aslında pazartesi çıkayım dedim ama bir de siz de burada gece kalkayın kalkamayın diye hanım süfre. Ablan
Sürekli arıyordu. Biz de bazen arkadaşlar yiyip öyle yatıyorduk, uyuyakalıyorduk.
he.
Ufuk da genelde telefonları hep sessize alır. Annem sabah deliriyordu. <laughs>
He.
Annem yine bahçelerde arkadaşlar. <laughs> Dün geldi, bugün bahçeye girdi.
Ne yapacağım kızım, vakti geldi.
Ne yapıyorsun anne?
Ha buranın biraz şeyin taşını ekti, buraya meydana çekmesi lazım bu. Bitmez böyle enişte yoğuşlu Mustafa. Bu nasıl etse?
Tekrar geçmesi mi gerekiyor anne?
Bu hani bek olacak ki bitsin.
Hey.
Bu gel bana.
Buraya yonca ekmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Annem onu diyor. Tekrar üzerinden bir şeyler geçmesi gerekiyormuş.
Aynen. Bundan on iki sene önce mi? on beş olmuştur, on beş. dört, üç dört sene şeyi kullandık. Bizim şu şeyin hala niye suyu kurumuyor içine o evin şeyini? Acaba anca mı kurumuş?
Bilmiyorum ki anne.
Yine su sanki şey olmuş gibi mi?
Hmm.
İşte Zevze diyor ki ablam acaba diye su mu kaçıyor diye hani evin bir yerlerinden diye ondan diye kabarıyor şey diye çok iyi diye.
Olabilir anne.
He.
Baksana dışarı vurmuş.
Kurban ama sıcağı yazın sıcağı da kurumazsa kesin öyle bir şey var. İnşallah sıhhat mı? Şu yonca. Yonca ne kadar sıkı olursa o kadar güzel olur.
Hmm.
Yoncanın tohumu da abi küçük küçük bak ya. He he he.
Pembeler mi? İyi.
Nasıl inşallah sıkı ekmiştir. Bunun ne kadar sık olursa o kadar güzel oluyor bu.
Şunlar arkadaşlar. Yoncanın tohumuymuş. <laughs>
Babacığım bak geliyor sana nasıl güzel oldu. Bunlar temiz temiz bir hal oldu bize. Öbürünü yükledin mi? Yok.
Onu ayarlayacağım şimdi.
O şeyler var ya ne olmuş ya bir gel bak.
Neyler anne?
Sıcak geldi ya artık hani.
He.
Laylon ne yiyecek? Yakmış, ütmüş.
Ana. <laughs>
He he. Dallarını budadın mı yeniden baksana şu şeylere bak bir böyle miydi?
Çilekler.
He.
Hep yanmış ya.
İşte sıcak kızım işte o laylon aşağıda biz koy hani çevirsin tavuşçuk yedin.
O gün yine tavuk vardı anne buraya. Nereden girdiyse. Burada bir sürü tavuk vardı yine.
Ha bu. Şununkiler geliyor yine oradan senin dediğin gibi demin de kovaladım orada. Niye çok bilmeyeyim. Bunlar şimdiki getirdiğim şeyler bu İstanbul'dan.
Annem yine çilek getirmiş arkadaşlar. Ekmiş buraya ama.
Geçen sene kız bir koku ne kadar bir iki taneydi mi? İki iki.
Bir taneydi anne.
İki tane bu sene böyle belki elli tane geçmiştik. Bir de getirdi şurada tavuk yedi yani.
İnşallah bunlar nazar olmaz anne.
Hmm.
<laughs> Bunlar yine yanmış diye.
İnşallah. De onu baban yeşerir dedi bir şey ya dedi.
Hı.
Hacı yok dedi bir. Onu yakmış ama dibi daha öyle şey just öyle. Bir bakayım da çok hani onlar aslında su dök.
Lahanalar da yanmış değil mi anne?
Su dökeyim he. Topladım dallarını şuna.
Hepsi yanmış.
Şu üç tane de yine yeni getirdim şunları hani fideledim.
He.
Şuraya da madamak tohum aldım hani onu ektim. Şuraya da nane getirdim sana onu diktim şunu. Onu köşede kalsın ki buralara hani şeyde. Şurada şey var. Neydi onun kuzular mı değil neydi?
Kuzu. Hı.
Madımak burada bir oluydu bak burada bir kök çıkmış bak. He.
Anne bu da açmış yaprak.
Ee, evet.
Hmm.
Anacığım şuna böyle bir.
<laughs>
Burada oluyordu ha. Bu sıkıntılı.
O büyüyünce daha farklı bir şey oluyor anne.
He he. O büyüyünce toplaması kolay tabii. Bir yönde tohumu buralara saçılmış. Kuramadım ha.
Ne zaman çıkar anne o çıksa?
Daha diyor inşallah tohum evde çıkar ne bu? İşte çıkar yani onun da bir yağmur yağsa bir.
Buraya su almıyor.
Buraya işte soğan ektim. Şurada kaldı.
İyi.
Burada bir sonra ekmek şu yeşil gibi. Hani orası çabuk sarıyor ya.
İyi olur anne.
Onun için sakladım ki. Şurası şuradan şöyle yeniden bütün motoru da küçülmüş. Burayı belirlememiz lazım. Çünkü su var burada. Sulaması kolay. Orada haydi haydi önden uğraşıyor da buradaki su suyun sulamaz yine ha. Görünüyor bak bana şimdi. Tutmam yani telefonu.
Şu dere gibi bir şey var anne.
Göl. He he. Ne şurada kaç adım var ha şurası?
Ee, ne şuralarda.
He. yirmi adım yok. Hesabını yap.
Buradan şey koyacaksın. Hortum koyacaksın.
Oraya zaten bu yoncanın sahibi koymuştu. Fuat dedi ki yani benzinini korsun düzülü boru diye. Şuradan uzatacak. Onun buralar buraya düzülüyor ya.
He iyi.
He.
O zaman sulaması kolay.
Bunlar işte patlıcan biraz fasulye yapar. Biber ederiz, domates ederiz. Buna doğru şöyle. Şu doğrudan öyle bahçe yapacağım burayı.
Şuradan bir kapı olsaydı oradan girerdik şöyle. <laughs>
Onu buna düşünürüz de sonra bu tarla hani bizim değil yani kazığa yazık diye.
Ondan iyi olmaz anne.
He, orada işte. Şunu neydi büyük aha buna bunu gel. Ben bunu hiç büyütmedim sana bunu. Allah. Yani köpeklerim kötü değil de köpekler işte tavuk yediği için insan delirtti.
İşte.
Bunu biraz sınırını
Bunu da pek biz şey yapmadık arkadaşlar. Onaylamıyoruz.
Allah bilmiyorum. Çünkü bir anlamada bunu bak. Orada ben istediğim ki şunun teli de bu sadece diyeyim bak. Görüyor musun sen?
Şuraları o yapıyor değil mi? Bu etrafı eşiyor arkadaşlar.
He. E bu telleri hep bütün bak telin dibine bak.
Bunun da böyle bir huyu var.
Telin dibinde bak. Ne olacak bu böyle? Yarın telleri de yıkacak işte. Şunun vaziyete bak.
Bu da bize uymadı. <laughs>
Vallahi hiç uyumadı. Ufundan inşallah bunu bir gönlünü yapabilsen de yeniden şey etmem lazım. Yok. Sence olur mu sana ben söyleyeyim ha.
Olmaz anne. Ben de istemiyorum bunu.
E bir
Bu ne? İnsan korkuyor buna. Bu
bir çolu evet bir de bağımızdaki zinciri ya kopardığı ya bir şey diye ekmekler götürmüş oraya böyle oralara hep şey etmiş.
saklıyor. Tokken saklıyor anne.
Hmm. Bana Allah'ını seversen.
Tövbe estağfurullah. Ay onun sakladığı batsın kaç.
<laughs>
Allah. Bir lafayla giden, hemen gideni neydi?
Gelen gideni aratır.
Ağladı derler de hakikaten doğru da.
<laughs>
Yok o köpekler hemen onlara da işte aslında ufuk eline etti onlara. Tavuk yedire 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 yedire.
İşte çok tavuk verdi. Çiğ verdi. Vay.
Tövbe estağfurullah şunu. Sabahki baba akşamki verdiklerine o her şey.
Ta şey akşam zühürde verdi değil mi anne?
He he he. Bir de bari oraya koymuyor.
<laughs>
Hmm. Bu ne der kız? Bir çoluk çocuk parçalar Allah etmesin kızım kız. Hı hı.
Parçalarsa da parçalamasa insan korkar ki bundan. Gerek yok buna.
Hiç mi sen bir şey etmeyeceksin? Hiç mi yani bu bir de bağımlısın ki zincir annen dün akşamını kopardı ha.
E, yani köpeklerin sürekli bağlı kalmaz. Bunu illaki çözeceğiz anne.
Hı? Bilmiyorum vallahi. Ben gideyim eve şimdi.
Sen ne yapacaksın anne?
Ben şunu şeyin biraz dibine su dökeyim şunu. Şöyle he.
Suyundan var.
Suyunu mu seviyorsun?
Yeter.
Şöyle bulgur pilavı da vereyim.
Biraz pilav.
Bizimkiler bulgur pilavı daha çok seviyor şimdi.
Değil mi?
Pirinç ne ya? Ben pirinç yesem
Aynen. Hepsi öyledir. Ya Mustafa biraz pirinci daha bence şey değil.
yeter.
Abim farklı.
Hmm. Ben abin yavrum abi.
Koymam ben bunu.
Niye?
İşte fasulye oldu.
<laughs> Allah Allah. Bugün soframız kalabalık çok şükür. Ne diyorsun baba?
Tabii.
İyi yavrum.
Aynen burada kaynatan burada.
Kalabalık iyi olur.
Tabii bereket olur.
Bereket olur kalabalık sofrada.
Aynen öyle.
Eskisi böyle iki tane üç tane komşu sağsa.
İnsan yalnız tabii ki iştah da almıyor.
Yani. İstanbul'da ben yalnız
Ben bu senin pilavını şuna koyayım bari bir şey.
karnım doyuyor mu doymuyor mu bilmiyordum.
Bilmiyor muydu?
<laughs> İşte olmuyor ki yalnız.
Böyle. Bunlar da etlerimiz. Allah ne verdiyse öyle. Ramazan bereket ayı değil de hakikaten bereket ayı.
Doğru, bereket ayı tabii.
Vallahi.
Rahmet ayı, bereket ayı.
Hmm.
Bu da köy yoğurdumuzdan ayran, turşumuz var, hurmamız var. Çok şükür.
Al. Aynen Allah her şeyi vermiş Rabbim.
Babam saati gözlüyor.
<laughs>
Kaç dakika var diye babam sigaraya duramadı.
<laughs>
Değil mi?
Şeyde, sahurda da pek içemedi.
Hmm.
Ya orada bir daha öyle vallahi geç kalmadım.
Üçte
Hadi baba,
Saat,
daha iyiymiş de.
kapanışı sen yap.
saat üçte kalkacağız, dört, dördü çeyrek geçiyor anca.
Hayırlı Ramazan nerede bir şeyi
Tamam.
Evet.
de kapatın hadi.
Hadi kapanışı sen yapıyorsun baba bugün.
Ezan okunuyor. Allah herkese <laughs> yemek nasip etsin.
<laughs> Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Allah'ım hayırlı Ramazanlar.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Kazasız belasız Rabbim Allah'ım her, herkese korusun ya Rabbim.
Ha.
İkisi de benim yavrularıma.
Amin inşallah.
Hadi.